Merhaba herkese. Python eğitim serimizin ikinci videosuna hoş geldiniz. Bir önceki videoda print fonksiyonunu görmüştük. E, toplama ve çarpma işlemlerini görmüştük. Şimdi devam edelim biraz e, bu işlemlerden. Print'i de tekrar tekrar kullanacağımızdan kopyaladım. E, önce çıkarmaya bakalım. on beş eksi beş diyorum. Bana onu veriyor. on beş bölü beş diyorum. Bu bana üçü veriyor. üç nokta sıfır, yani bu ondalıklı olarak döndü bana. Float diyoruz bu veri tipine. Dümdüz integer olduğunda, yani dümdüz tam sayı olduğunda buna da integer diyoruz. Küsuratlı kalsaydı, yani tam bölünmüyor olsaydı on beş bölü dört diyelim. üç nokta yetmiş beş sonucunu verdi. Sadece üçü istiyorum. Yani tam bölünmese bile tam üçü istiyorum. Yani integer bölüm istiyorum desem. Gördüğünüz gibi hani nokta sıfır da koymadı. Direkt integer olarak döndü bana. İki tane bu şekilde e, bölme işareti koyduğumda. Bunun dışında bir tane mod işlemim var. Yani on beşi dörde böldüğümde kalan ne olur diye. Bu da bana üçü verdi. on beşi dörde böldüğümde üç kaldı. Ya bu aslında bir sayı tek mi çift mi ya da tam bölünüyor mu bir sayıya, bunu kontrolü için kullanılıyor. Mesela yüz bir tek mi çift mi diye kontrol ettiğimde eğer bir kalıyorsa bu sayı tektir. sıfır kalıyorsa, yani hiç kalan yoksa bu sefer bu sayı çifttir anlamına geliyor. Bunun haricinde tabii sadece tek işlem yapmıyorsunuz. Ee, birden fazla işlem yapabiliyorsunuz şu şekilde. Peş peşe sıralayabiliyorsunuz. Ee, burada işlem önceliğine göre çalışıyor. Mesela burada ilk önce çarpma işlemini yapıyor, daha sonra toplama işlemini yapıyor. Tabii bunu sıralamasını da değiştirebiliyorsunuz. Parantezler koyarak. Bunun haricinde bir de şuna bakalım. Ee, bazı kontroller, yani ileride, e, koşullarda, yani if koşullarında ya da başka koşullarda kullanacağımız e, Bir aslında kod parçası göstereceğim size. İki tane eşittir koyuyoruz mesela. Bir bire eşit midir anlamında kullanıyoruz bunu. İki eşittir koyduğumda yani eşitlik kontrolü yapıyor. O şekilde anlatayım. Bir bire eşit olduğu için true döndü. Eşit değil midir diye sormaya çalışsam bu sefer ünlem işareti koymam gerekiyor bir eşittirin yerine. Bu da bana false dedi. Yani bir bire eşit değil midir? Hayır, eşittir. O yüzden false döndü. Yine önceden işte aşina olduğumuz farklı sayılar kullanayım ya. Mesela beş olsun, on olsun. beş ondan büyük müdür? Hayır, değildir. Dolayısıyla false döndü. Tam tersini de yapabilirdik. Bu sefer true verdi. beş beşten küçük müdür? Hayır. Küçük eşit midir? Evet. Yani küçük eşit midir ya da büyük eşit midir? Pardon. Büyük eşit midir işaretlerini bu şekilde verebiliyoruz. Bunun haricinde söyleyebileceğim bir de yani çok da kullanmayacağımız aslında bir chaining operasyonu var. Mesela bir büyüktür, iki büyüktür, üç şeklinde hani birkaç tane birden koyulabiliyor. Bunda da zaten true verdi. Herhangi bir yerde bir sıkıntı olsaydı mesela nasıl diyelim? Mesela iki üçten küçük ama dörtten büyük değil. Bu sefer bize false verecekti. Bu tarzda işlemler yapabiliyoruz. Tabii hani bir sonraki adımda bunları değişkenlere atayıp o şekilde kullanacağız. Böyle kendi başına sayıları kullanmayacağız. Ee, bir sonraki videoda da oraya doğru giriş yapacağız. Sadece bu matematiksel işlemleri, operatörleri göstermek istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.